Gariban Yusuf'un Hayatı 2 7. bölüm başlıyor. İyi seyirler dileriz. Ve Zeynep intikam almak için gizlice eve girer. Ha ha ha. Önce sen yardımsever şey. Sen bittin. Sana sonra geleceğim Yusuf. Ve sen Çiğdem. Sen de bittin. Ve sadece Yusuf kaldı. Sana da sıra gelecek. Ama şimdilik küçük bir parmak oyunu. Ve Zeynep Yusuf'un tırnağını keser. Şimdilik bu kadar. Ve sabah olmuştur.
Aa, tırnağım kanıyor. Ah, tırnağım kanıyor. Tırnağım kanıyor. Çiğdem, Çiğdem. Çiğdem, Çiğdem ne oldu sana? Yardımsever adam yoksa sen de mi? Hayır.
Ha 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 Yusuf. İşte intikamımın yarısını tamamladım.
Olamaz. Olamaz.
Yardımsever adam gitti. Çiğdem de gitti. Ha ha ha.